Efendim üç Ekim e, Çarşamba günü Dünya Yürüyüş Günü. Çağrıyı siz yapın buradan. Türkiye e, farklı illerden, farklı e, lehçelerden oluşuyor. Güzel esprili bir kapanış rica ediyorum efendim. Buyurun.
Olur tabii. Şimdi Burdur'da şöyle söyleyerek yürüyeceğiz. Gezeleneceğiz, zayıflayacağız. Yani kusura bakmasın Türkiye'nin her vatandaşlarımız her yöresinden çok tam onlar gibi söyleyemeyebilirim.
Biz ama birkaçını seçtik. Evet, buyurun.
Şimdi Erzincanlılar şöyle söyleyecek. Hasça yaşamak için azıcık seyirtin. Kırklar elliler, haydi yürüyelim be ya diyecekler. Manisalılar, hindi gımıldanıve diyecekler. Trabzonlular, haydi gidelim haydi diyecekler. Siz nerelisiniz?
Ben Adapazarı efendim. <laughs> Tamam.
Onu siz söyleyeceksiniz o zaman. Tamam. Uşaklılar, haden yürüverin bakayım diyecekler. Kayseriler, gadasını aldığım yürümesi bedava diyecekler. Tam Kayseri lafı bu. <laughs> Bunu kendileri buldular il müdürlüklerinden.
Süper. Hı hı, evet.
Ordulular az yürü daha diyecekler.
Hı hı.
Benim şehrimdekiler Erzurumlular da Segirt kardeş Segirt diyecekler.
Evet.
E, bu programla gerçekten biz daha önce çok güzel mesajlar verdik. Bunun bir bölümde şimdi yapmış oluyoruz. Ana stüdyodaki arkadaşlarıma da oradaki e, seyircilere de çok teşekkür ediyorum.